Bugün sizlere Photoshop'tan göz rengi değiştirmeyi göstereceğiz. İster şey görsellerden güzel bir göz bulun, ister kendi gözünüzü yapın. Ama gözünüz yeşil veya mavi olmak zorunda. Kahverengi ve diğer renk gözler için size daha sonra ders vereceğim. Yani kanalımdan izleyebilirsiniz. Blue Eye, Blue Eyes değil, bilginiz olsun. Yazdığınız zaman birazcık aşağı indiğinizde bakın şu güzel göz var. Bu gözü indirip e, aynen böyle bir saniye. Şöyle masa üstünüzden bulup Photoshop'a açın. Image'dan size'ını dört yüze getirin. Height'ını zaten kendisi ayarlıyor. Büyüdü. Kalitesi birazcık gider ama. Ondan sonra elinize pen tool'u alın. Ve şöyle etraftan şöyle hiç taşırmadan güzel bir şekilde çizmeye başlayın. Böyle kirpiklere gelmesin, dikkat edin, yoksa onların da rengi değişir. Şu an bu gözü sadece öğretmek için yapıyorum. Kendi, kendi, kendiniz kendi gözünüzü kullanabilirsiniz. Tabii kullanırsınız çünkü. Böyle etrafından. Şu görüyorsunuz etrafında şöyle lekesi var. Onu da çizmek zorundasınız. Yoksa oraları mavi kalırken gerisinin rengi değişir. Ve çirkin bir şey olur. Gördüğünüz gibi tam seçtik. Sonra sağ kliğe basıp Make Selection'a basıyoruz. Ve şurada feather, feather, feather radius'ı üç piksel yapıyoruz. Ondan sonra C T R L U yapıyoruz. Ve görüyorsunuz bu şey çıkıyor. Şu hue'yu değiştirerek bakın gözünün rengini son derece güzel değiştirebiliyoruz. Şu ışıklı yerleri değiştiremeyebilirsiniz. Çünkü oraya ışık parladığı için. Eğer Avatar'ın çizgi filmini izlediyseniz şurada güzel bir geyik oluyor. Avatar hali. Gördüğünüz gibi. Şuradan işte gözün parlaklığını falan ve kör filan. Şu şuradan saturation, yani gözün ışıksal dengesini falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın böyle siyah beyaz falan. Gördüğünüz gibi son derece her şeyle renkleri değiştiriyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. İyi günler.